Günaydın. Bu sabaha biz kargoyla uyandık. Daha doğrusu kargocu bizi uyandırdı. İyi, iyi de oldu aslında. Daha ne kadar uyuyacaktık bilmiyorum. Şimdi kargolar geldi. Ahmet Han kendi kargosunu açacakmış. Benimkileri ben açayım dedi. Onun parçalarını böyle ayırdım. Ahmet Han'a bolca eşofman takımı kreşe giderken giymesi için. Ve pijama takımı aldım uzun kollu. Bak en çok renkliyi açtı önce. <laughs>
Bu nedir anne?
O da bir eşofman takımı anneciğim. Havada bu arada var ya, yani simsiyah bir gökyüzü. Meğersem biz o yüzden uyanmıyormuşuz. Işıkları açtım artık. Böyle aydınlıkta oturacağız. Şunları bir açalım, öyle gösteririm.
Anne.
Evet, aldıklarımızdan bir tanesi böyle bir oduncu gömleği. Kışlık bir kumaşı var. Bunu ben e, sonbaharda böyle çok yakıştırıyorum beylere. Hatta ben de ben de seviyorum bu böyle, ne derler buna? Oduncu, evet. E, burada çok güzel bir yer var. Oraya fotoğraf çekimine <laughs> gideceğim. Yani kendimiz çekileceğiz. O yüzden bunu almıştım. Çok güzel. Bunu kaç yaş almışım? Ver papatya.
Çok büyük
Bunu dört beş yaş aldım. Bazısının bedeni yoktu. O yüzden bir tık büyük aldım bazısını. Şöyle bunu böyle önü açık giydireceğim Ahmet Han'a. Şu rengarenk çizgili bir pijama takımı. Bundan bir tane daha gelecek ama o ayrı kargoda gözüküyor. Anlayamadım neden olduğunu.
Bundan bir tane daha mı geldi anne?
Bunu da evet bir daha getirecek kargocu amca. Bu da dört beş yaş yine renkli olan. Şunlar bir tık büyükler e, ama böyle salaş duracaklar, yani çok böyle emanet durmayacaklar gibi.
Anne.
Boylarını sevdim. Bu da ne kadar? Bunu nasıl? Bu da beş altı yaş. Ama beş altı yaş olmasına rağmen kolları bence çok güzel Ahmet Han için. Ahmet Han uzun boylu. Böyle bir eşofman takımı. Şuna bayıldım. Anneciğim ben keseceğim, sen değil.
Keselim ben de.
Şuna da e, ne kadar almışım? beş altı yaş almışım bunu da. Bu da böyle kapşonlu.
Anne ben kesebileyim anne bu.
Şöyle. Altı da bu şekilde. Buraları da böyle lastikli. Evet, Baki Bey'in ellerinden turşu serüvenimiz çok hızlı bir şekilde başlamış bulunmakta. Geçen senenin turşularını da bizzat kendisi kurmuştu. Ama biz o kadar hızlı yedik ki, yani o kadar güzel olmuştu ki hızlıca bitirdik. Bakalım bu senekiler başarılı olacak mı?
Yakında yakında bunun da turşusunu kuracağım.
Kimin? Benim mi?
Evet.
<laughs> Neyle peki? Limon tuzuyla mı yoksa?
Bunun turşusu daha güzel oluyor.
<laughs>
Yok, sirkeyle.
Şey, hani bir tane turşu reelsimiz vardı, hatırlıyor musun? Ee, limonla mı sirkeyle mi diye Adile Naşit'le şey, e, adamın adı gelmedi aklıma.
Neydi o? He. Evet.
Şimdi turşularımızı böyle aldık. Kaç kilo aldık hayatım?
on.
on kilo aldık. Şimdi bunları bir güzel yıkayacağız. Ondan sonra da içeriye taşıyacağız. İçeride dolduracağız kavanozlarımıza. Kavanozlarımızı da burada yıkadık tekrardan bunları bir güzel. Bu üç kavanozda dolu dolu yapsak bize yeter diye düşünüyoruz.
Oğlum belli zaten. İkisi de çok güzeldi ya.
Gerçekten iyi aldım.
Evet.
Birini altıdan, birini yediden.
Aynen altmış lira verdik ya bunlara. Hepsine çok iyi oldu yani. on kilosuna altmış lira işte. Yani altmış iki altmış üç lira bilmiyorum artık.
Bu ikinci.
Ne o?
Yedi.
Ha.
Bir tanesini kendim için yedim. Bir tanesini de çocuğum için yedim.
Anladım.
Şimdi bir tanesini de senin için yiyeceğim.
Diğerini Ahmet'in için mi?
Hı?
Diğerini Ahmet'in için mi?
Dur şimdi seninkini yiyorum şu an. Hmm. Şimdi de Ahmet için. Hmm.
Elim ağrıdı hemen ya sanki. Vallahi annem bunları böyle yapardı da hakikaten. Ne zormuş ya. Yemekten sonra bir de bunlarla uğraşacağız.
Benim annem bunlar yapar mıydı? Benim haberim bile olmazdı.
Yine olmuyor.
<laughs> Yapıyorsa da. Nasıl yine olmuyor? Kuru bekliyorum ya başında hayatım.
Ya sen Allah'ım.
Tadım yapıyorum.
Gerçi doğru.
Çok ayıp ediyorsun. Bak şu an test ettim. Dört tane yedim. Gerçekten harika. Götür götür. Tadım da önemli bence.
Kesinlikle.
Bu niye böyle olmuş aşkım?
Ya o soyulmuş kabuğu ya.
İyi, önemsizse.
Vallahi.
Aa, salatalık buldum içinde.
Ben dedim ya sana salatalık var diye.
Ben de mi? Tamam. O zaman say bakalım.
Çok zor evet.
Bir, iki, üç, dört.
Öyle değil. Bir, iki, üç, başla diyeceksin.
Bir, iki, üç, başla.
Oho! Rekoru kırdık. Çak.
Sıra sen, sıra sen toplayacaksın.
Ama
E babacım ama hep bana top atıyorsun sen.
Şimdi bunları diyecekler.
hadi.
Sen de ben diyecektim.
Anneciğim. Ama şimdi senin dizmen lazım. Az önce baban dizmişti.
Tamam da ben ben yaptım, ben devirdim. Şimdi sen yapıp sen devirmen lazım.
Annemden sonra sen, ben ondan.
Ya kıvırtma işte ya.
Aman.
Sen yapacaksın. Gel öpeyim seni.
Şimdi bunu oynaması güzel de dizmesi.
Öpeyim. He. Merhabalar.
Ya, açabilir miyim?
Yani bu damağında aynen. Bunun aynen üstten de açılıyor.
Bu ters de açılıyor.
Yandan da açılıyor. Kol da üzerinde gelen kol anlaşma fiyatındaki şu siyah kolmuş bak. Şu ilerideki siyah kol var. Şimdi bu şu sade rengi hani biraz cafcaflı kol bence olmaz. Bu gayet güzel sade yani sade renk. Bilmiyorum.
Bakalım nasılmış getirici.
Şöyle kol var herhalde. Ama yani benim verdiğim ölçüler kaba taslak ölçüler.
Bu şimdi bunlar kabataslak projeden çıkan ölçülerdir.
Evet. Evet.
Bunda sen muhtemelen zaten oynama yapacaksın.
Evet. Doğru.
Nasıl oynama yapacaksın? Ya bu odanın penceresi biraz küçük geldi, büyüteyim diyeceksin. Veyahut da büyük geldi, küçülteyim diyeceksin.
Ama küçük farklılıklar sizin için sıkıntı olmaz değil mi? Yani bir, bir, bir santim, iki santim tamam.
Ya beş on santim. Hiç hiç hiç.
Çıta olmayacak. Normal düz cam. Çıta istemiyoruz içinde. Ee, Düz olan model, antrasitin damarlı değil de düz olan modeli. Ee, yüzde yüz elli olacak sadece camlar. yüzde yüz değil de şu verdiğin kırk bin lira fiyatının üstüne üç bin lira sen fiyat çıkardın bana. kırk üç dedin.
Evet, şimdi neredeyim? Şimdi bizim evin oradayım. Bizim ev. <laughs> Daha o yok ama. Bizim evin oradayım. Duvarlar örüldükten sonra ilk defa geldim ben. Ee, görmek istedim. Burada şimdi arkadaşımı arayacağız. Kahve içeceğiz bir. Dedim ki hani beni de götür, ben de bir göreyim artık ne oluyor. Pazartesiden itibaren de e, şey başlanacak, inşaatı başlanacak. Daha onun için ruhsat çıkmasını bekliyorduk bu zamana kadar. Duvarlarımız örülmüştü. Efendim? Bir sürü soba bulmuş gelmiş yine. Duvarlar örülmüştü, ruhsatı bekliyorduk. Ruhsat da şimdi çıkmış, çok şükür Allah'a. Pazartesiden itibaren artık burada inşallah çalışmalar başlayacak. Artık günden güne günden güne burada değişme olur diye tahmin ediyorum. Bayağı güzel olmuş duvarlar örüldükten sonra. İşte burada bir sürü toprak yığınları vardı hatırlarsınız. Onları falan temizlemişler. Yine de yağmurdan dolayı böyle otlar, çöp, çöp otlar falan çıkmış sağa solda. Onlar falan temizlenir diye tahmin ediyorum. Çok güzel olmuş. Rabbim isteyen herkese de nasip etsin inşallah. Ee, isteyen herkese hayalindeki, gönlündeki eve oturmak nasip etsin. İnşallah bize de burada huzurla, sağlıkla oturmayı nasip etsin tamamlandıktan sonra. Böyle adım adım gerçekten gördükçe duygulanıyorum. Ee, <laughs> diyecek de pek bir şey bulamıyorum ama gerçekten gönlümden geçen tek dua da şu: e, hiç kimse hayalini yaşamadan ölmesin.
Hoşuma gidiyor kız bin.
Evet. Şimdi <laughs> konuş konuş. <laughs> Şimdi biz nereye geldik? Ee, arsadan sonra Nergis'in yanına geldik. Nergis çeyizlerini çıkardı ortaya.
Aşk yaşıyoruz.
Ne var ne yok, çeyizlerle aşk yaşıyoruz. Bakar mısınız şuna? Böyle bir lif var. Burada çeyize çok önem veriyorlarmış, değil mi?
Evet, bunlar dağıtılmış hali daha çoktu.
Bir de dağıtıyorlarmış. Bizde dağıtma da yoktu mesela. Ben kime ne dağıtacağım? Benim bu kadar yazmam yoktu bir de. Ben açığım diye istememiştim o zamanlar. Ama keşke isteseymişim. Baksana ne güzel, hepsi oyalı oyalı. Ay şunların motiflerine bak.
Bu annemin kendi çeyizinden mi?
Bunları kim yaptı tek tek?
Bak çoğunu te annem, teyzem, komşularımız.
Kim uğraştı bunlarla böyle?
Bana çok hediye geldi.
Vallahi helal olsun ya.
Kız evet. Diyorum ama bunlar bak sekseni geçik yazmam vardı.
Gerçekten.
otuz beş otuz altı anca kaldı.
Yine benim on tane toplasan yok o kadar.
Bu
<laughs> Olsun.
Ben lojmana gelin gittiğim için, daha doğrusu İzmir'e gelin gittiğim için orada kim çeyiz görmeye gelecek falan diye. Hiç kimseyi tanımıyorum ya.
Evet.
Çeyiz sermem olmadı.
Evet.
Yani öyle bir şey olmadı.
Ya bir de şey bir söz vardı, duydun mu? Evet Tuğla'dan kızım Muğla'dan. <laughs> Al hesap. Hani Muğla'da gerçekten yanlış ama çeyize çok önem veriyor.
Evet. Doğru.
<laughs>
<laughs> Bir tuğladan kızım. Şey, e, çeyiz sermem olmadı ama annem şey diyordu. Eve işte komşuların gelecek. Hani sağdan soldan kahve içmeye bilmem neye.
Evet.
İşte dolaplarını, çekmecelerini açık bırak. Neymiş hani görsünler. Aman anne dedim ya. Üf.
Şu kalp dediği doğru. Benim şu dışarıdaki yemek odası şeyi hep bayağı bir durdu bir ay kadar.
Açık bırakacakmışım.
kırk gün kadar.
Ya.
Evet.
Anne dedim. Bir de hatta annem geldiğinde şey yapmıştı. Mutfak dolaplarına da böyle danteller asmıştı. Allah'ım hepsini falan kaldırmıştım annemi gönderince.
Evet. İşte bak güzelce bak. Beğendiğini içinden seç.
Yok. Mm, teşekkür ederim.
Biz ben de öyle seçemem kendim. Hangisi sana uygun olacağını bilemem.
Hayır ben... Hayır sağ ol, teşekkür ederim. Sen e, inşallah Allah nasip eder de örtünürsen hepsi sana lazım olacak.
Olsun. Bak.
Başında paralansın. <laughs>
Bak şunların ikisi aynı mıymış modeli?
Ama tek tek iyi uğraşmışlar ya.
Şunlar anneciğim işte tek tek şey yaptı.
Göz möz kalmamıştır kadında. Vallahi sabır işi bunlar. Kayınvalidem de yapıyor benim böyle ince ince ama hiç sabredemem ben. Bilmem de.
Evet. Şunlar Murat'ın şey olanlar.
Gerçekten. Bir de renk uyumları da çok önemli.
Evet.
Evet, şimdi evcağızımıza gidiyoruz artık. Bugün ruhsat işlerini halletti.
Evet.
Pazartesi miydi başlanacak olan?
İnşallah pazartesi de ruhsatımız çıkacak bakalım.
Pazartesi günü artık ruhsatımıza çıkacak. Bütün imza işlerini hallettik. Kaç tane imza atmıştın?
on iki.
on iki tane imza ata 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 bir hal olmuş. Bütün imzaları tamamlamış. Biz e, yol üzerimiz diye Nergislere bir kahve içelim diye gittik. Sağ olsun yapmadığı şey kalmamış. Sigara böreği, kısır, tatlı. Maşallah bayağı bir doyurdu bizi. Şimdi eve doğru gidiyoruz artık. Eşim bugün çalışacak. O yüzden e, hemen ben de şimdi sabahtan böyle köfte yoğurmuştum.
Küçük küçük e, ekşili köfte mi dersiniz, sulu köfte mi dersiniz artık. Ben sulu köfte diye biliyorum. Köfteleri küçük küçük yapıp dolaba kaldırmıştım. Onlar dinlensin diye. Hemen onları yemeğini yapacağım hızlı bir şekilde. Ondan sonra da Ahmet Han dikkatimi dağıttı. Ahmet Han da bu arada şuraya oturtamadık bir türlü. Normalde böyle tabii ki de gezmesi çok da şey değil, sağlıklı değil, güvenli değil ama oturtamadık bir türlü ne yazık ki şimdi. Artık eve gidiyoruz. Neyse hızlı bir şekilde yemeğimi yapacağım. Daha evde o kadar işim var ki, o kadar işim var ki geçen kışlıkları çıkarmıştım. Kışlıklar öylece duruyor. Yani yatak odasına giremezsin. Salı pazarı gibi mübarek. Her şeyim ortada. Artık nevresimlere yorgan takayım dedim. Hani artık o ufaktan yorgan havaları da gelmeye başladı. O yüzden e, hemen onları da geçireceğim diye öylece orta yerde bıraktım. Yataklar bile toplu değil. Gider gitmez şimdi bir de o işlerim var. Olmazsa onları eşim gidince yaparım. Akşam serinlikte yaparım diye düşündüm. Ahmet Han'ı da uyuturum. Bakalım artık onu da şey yaparım, çekmeye çalışırım size. Şimdi eve gidiyoruz. Hızlı bir şekilde yemeğimize başlayalım. Bugün bisiklet almıştık. Yalnız bisikletin koltuğu bizi çok rahatsız etti. O yüzden eşim bir de gitmiş Trendyol'dan mı aldın? Bisiklet koltuğu almış. Daha böyle rahat, konforlu bir şey almış. Süngerli bir şey almış. Şimdi illaki bir onu bir dene. Bir dene bir dene falan dedi. Hava da yağmurlu ama bir deneyeceğim. Size de göstereyim. Bizim külüstür. Külüstür mü diyeyim, Mercedes mi diyeyim?
Süper.
Evet, burada da böyle koltuğu var. Ahmet Han buraya oturuyor. Ay bayağı da şey gözüküyor aşkım.
Evet, kornaya bak.
Konfor.
Korna da taktım.
Konforumuz da var. Hadi bakalım ben bir bineyim.
Evet.
Şimdi Ahmet Han'la bir tur atacağız. Beyefendi durmadı, o da binecekmiş.
Tamam.
Bastın mı?
Hadi bakalım, Allah'a emanet. Bisiklet alıverdim çıksın diye dışarıya abla.
Valla bisiklet aldık abla sırf o yüzden çık diye.
Dikkatli ol.
Düşmeyelim şimdi bir de.
Şimdi eve çıktık. Daha doğrusu ben eve çıktım. Bizimkiler hala da dışarıdalar. Ahmet Han bisiklete doyamayınca babası onunla bir tur atmaya gitti. Ben de eve yukarıya çıktım. Şimdi yemeğe başlayacağım hızlı bir şekilde. Evi göstermek bile istemiyorum. Evin en toplu yeri mutfak şu anda. Ee, ben hazırlanırken Ahmet Han içeriği halletmiş. O kadar çok oyuncak çıkarmış ki. Normalde oyuncağın bir tanesini oynuyoruz, topluyoruz. Sıradaki oyuncağı öyle çıkartıyoruz. Ama fırsattan istifade bütün hepsini neredeyse çıkarmış. Orayı ona yaptıracağım inşallah. İçerisi sanki eve hırsız girmiş gibi. O kadar <laughs> dağınık. Göstermeyeceğim. Çok kötü. Yatak odası deseniz ben kışlık çıkaracağım diye demiştim. Hepsi orada. Yorganlar falan hepsi orta yerde. En toplu yer mutfak şu anda. Mutfağa da şimdi yemek yapacağım için ben dağıtacağım. Eşim gidecek. Tek başımayım. Allah benim yardımcım olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Diyecek bir şey de yok. Bizimkiler geldiler. Ben şimdi burada salça, soğan ve biraz da nane kavuruyorum. Bunları güzelce kavuracağım. Su ekleyeceğim sonra sıcak suyum da kettle'da. Burada da köftelerim var, yuvarlayıp tekrar don, dolaba koymuştum. Böyle de streçledim hepsini. İnşallah pişerken dağılmazlar. Bu yemek en sevdiğim yemeklerden. Gerçekten çok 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 seviyorum. Bol naneli. Bir tane de şey yapayım dedim. E, patates doğrayayım içerisine. Güzel olur. Şurada da hemen görüyorsunuz. Pirinçlerim var. Bir su bardağı hemen pirinçle pilavımı da hazırlayacağım. Ondan sonra hazırız.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Şimdi kocişim gitti. Onu gönderdim. Bugün Nergis'in çeyizinden <laughs> şunu kaptım mı diyeyim artık. Nergis zorla hediye etti resmen bunu bana. Böyle ben kahverengi tonlarını çok seviyorum biliyorsunuz. O da bunu kaçırmamış gözden. Bu şekilde onun çeyizinden bir oyalı yazma böyle elleriyle annesi mi işlemiş artık, bunun kimin işlediğini bilmiyorum ama doğruyu söylemiyorsam da Nergis düzeltir beni. Bunu deneyeceğim. Çıkardım başımdaki şalı. Artık yazmaya geçeyim dedim. Çok şık duruyor. Çok beğendim. Ve denedim. Bayıldım. O kadar güzel bir deseni var ki. O kadar güzel oyası var ki. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok beğendim ya. Nergis var ya, biliyorsun ha. <laughs> Vereceğin şeyi de biliyor. Çok beğendim kızlar. Artık bol bol bunu başımda göreceksiniz. Tam böyle acı kahve bir tonu var. Ben zaten acı kahve delisiyim. O kadar beğendim ki gerçekten yapanın annen muhtemelen. Eline, emeğine, gözüne sağlık. Harika oldu. Çok beğendim. <laughs> Bu arada şu üzerimdeki eşofman takımı geçen gün e, Trendyol'dan gelen eşofman takımı giydim. Benimki otuz altı bedendi. Yalnız sanki bunu otuz sekiz almalıymışım. Kollara bakın, tam oluyor yani, bayağı tam oluyor. Hani biraz daha belki uzun olabilir miydi diye düşünmedim değil. Bu şekilde kapşonu da var. Bu tarz eşofman takımlarını çok seviyorum. Yani böyle acil durumda pazara gidecek oluyorsun, markete gidecek oluyorsun, çocuğu okula bırakacak oluyorsun. Böyle hemen giy çık, böyle rahat oluyor. Bir de zaten kapşonlu oluşu daha da daha da seviyorum. Böyle bazen kafama geçiriyorum onu da. Hoşuma gidiyor. O yüzden böyle indirimde yakaladıkça şey yapıyorum, değerlendiriyorum ama çok güzel oldu ve çok beğendim. Sadece hani otuz sekiz alsa mıydım diye bir düşündüm açıkçası. Bu arada göbek möbek yine bunda da çok belli değil. <laughs> Şimdi bir de bir şey daha deneyeceğim. O da şu. Ee, bu dün geldi kargoyla. Triko bir takım. Triko üçlü bir takım. Böyle üzerinde hırkası var. İç badisi var. Bir de pantolonu var. Pantolonu da triko. Ee, ilk kez triko böyle üçlü set aldım. Bakalım nasıl olacak. Hem de onu bir deneyeyim. Size de göstermiş olurum diye düşündüm. Üzerimi giydim. Instagram'da paylaştım ama burada paylaşmadan az daha pijamaya geçiyordum. Bu şekilde bir şalla kombinledim. Şalımı e, böyle bir desenli yaptım. Çünkü düz taktım önce. Direkt bununla böyle bej takım taktım. Çok takım oldu. O yüzden böyle desenli bir şal tercih ettim. Bu takım böyle içi, ondan sonra hırkası ve pantolonu olmak üzere üçlü bir takım. İçindeki e, bluzu sıfır kollu bir bluz. Çok hoşuma gitti benim. İlk defa triko takım deniyorum bu arada. Bayağı bir insanı sıcak tutuyor. Yumuşacık bir şey var, e, dokusu var. Tam böyle bu mevsimde giyilebilecek güzel bir takım. Hoşuma gitti benim de. Instagram'da bir sayfadan almıştım. Sayfanın adını hemen şuralara bir yerlere yazmaya çalışırım sizin için. Siz de oradan bakmak isterseniz bakarsınız. İsterseniz önü kapalı da kullanabilirsiniz. Şimdi ben önü kapalıydı aslında. Şöyle diyelim. Üşendim şu an. Şöyle bir takımdı. Evet, aynen bu şekilde. Çok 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 şık duruyor. Eğer yakın bir zaman, şimdi artık üzerimde işte pijamaya geçeceğim ama yakın bir zamanda gezmeye gidersek ilk kombinim bu olacak. Çok hoşuma gitti benim de.